Alan Tarama Bulur'dan selamlar arkadaşlar. Bugün arazi şartlarında bazı testler gerçekleştirdik. Bazı çalışmalar yaptık. Her zamanki gibi tarlayla ilgili çalışmalar yapıldığı için rahat çalışmalar gerçekleştiremedik. Birkaç tane test yapma şansımız oldu. Şimdi size cihazımızın ayrıntılı bilgilerini, bazı arazide karşılaşabileceğiniz e, tespit etme olaylarını izah etmeye çalışacağım. Şimdi yakından cihazın montajıyla alakalı görüntümüze bakalım. Cihazımız size geldiğinde bu şekilde kutusunda cihazımızı alıyoruz. Şu an içinde pilimiz, bataryamız takılı. Cihazın üstündeki pilleri ben kullanmıyorum. Şu an cihazımızın bataryası takılı vaziyette. Cihaz kapalı konumdayken cihazın sıralı olarak antenleri mevcut. Bir numarayı sol baştan takıyoruz. Birkaç tur çevirerek hemen işlem hallediliyor. Daha sonra iki numarayı alıyoruz. iki numarayı da montajını yaparak birkaç tur çevirerek hizasına getiriyoruz. Daha sonra üç numaramızı da alıp bu şekilde birkaç tur çevirerek takıyoruz. Ön yüzden baktığımızda bir, iki, üç şeklinde cihazımızın anten sıralaması oluyor. Anten sıralamasının sebebi anteninin düzlük sebebinden dolayıdır. Kalibrasyon ayarı yaptığımız için düzlük. Yerlerini değiştirirseniz çapraz durabilir. Biz de böyle olmasını istemiyoruz. Bu nedenle numara vardır. Daha sonra tutma sapımız. Daha önce e, telli ve plastik bir sap kullanıyorduk. Şimdi topraklamayı daha iyi algılayabilmesi için tamamen alüminyum sapa geçtik. Herhangi bir kablo sorunumuz yok. Montajımızı da hemen şu şekilde getirip sarı parçayı şu şekilde çevirerek montajını rahat bir şekilde yapıyoruz. Cihazımız şu an bu şekilde kullanıma hazır. Mutlaka montaj sıralarında cihazın kapalı olmasına dikkat edelim. Cihazımızın açma kapama düğmesi, reset düğmesi, batarya göstergesi, sesli ve sessiz mod. Mutlaka bu bir veya ikide olmalı. sıfırda olduğu zaman ne ses çıkacaktır ne de sesli uyarı verecektir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerek. Ya birde olmalı ya ikide. Şimdi biz ikide sesli ve ışıklı modda hazır vaziyette tutuyoruz. Hassasiyet modumuz bir numarayı aktif ettiğimizde çift özellik olarak çalışır. Orta anten ve topraklama sapı devreye girerek pozitif yönlü arama yapar. iki numaralı düğmeyi aktif ettiğimizde sağ ve sol anten devreye girer ve sizden tekrar topraklama alarak negatif yönlü arama yapar. bir numaralı düğmenin özelliği Hem uzak mesafedeki bir hedefin tespiti için hassasiyet olarak kullanılır, hem de olay yerine hedefi tespit ettikten sonra oradaki malzemenin altın ve altın benzeri bir ürün mü yoksa e, farklı bir ürün mü olduğunu anlamak içindir. iki numaralı düğmemizde yine aynı şekilde uzak bir mesafedeki sinyali algılamak için hassasiyet olarak kullanılır. Aynı zamanda hedef tespiti yapıldıktan sonra oradaki hedefin gümüş veya gümüş benzeri bir metal mi olduğunu anlamak için olay yerinde ayrım olarak kullanabilirsiniz. Sıfırda topraklama sistemimiz iptal olur. Genel olarak normal çalışır. Bazı arkadaşlar biliyor şimdi, e, genellikle sıfır kullanmayıp bir veya ikinci modları kullanarak daha hassas aramalar gerçekleştiriyorlar. Cihazımız şu an sıfır modunda. Daha sonra şimdi cihazın çalışmasıyla alakalı şimdi bilgileri vereceğim. Antenlerimizi açıyoruz. Orta anten diğer antenlerden bir karışa yakın kadar uzun olacak. Bu şekilde ayarlamamızı yaptıktan sonra eğer antenlerde bir düzlük kablolasyon bozukluğu varsa buradaki boğumları çevirerek düzlüklerini de ayarlayabilirsiniz. Şu an düzelttik. Örnekleme olarak anlatım yapacağım. Cihazımızı örnek veriyorum. Açtık. Cihazımızı ötmekle ötmemek arasındaki yüksek seviyeye kadar yükselteceğiz. Ötmeyecek kadar da geri düşüreceğiz. Örnek veriyorum. Karşıda bir hedef var. Ve manyetik takılma dediğim bir laf var. O manyetik takılma nasıl oluyor? Şimdi cihazı şu şekilde sağdan sola vücudunuzla birlikte döndüğünüzde, ben şimdi elimle yapacağım. Siz sola gittiğinizde cihazın anteni bu şekilde kasılırsa, daha sonra aynı yönün tersinde süzülerek ters istikamete gidin. He, takıldığı yönü önemsemeyin. Diğer yöne gittiğinde de bu sefer diğer yöne takılırsa manyetik takılmayı böyle bulmuş olursunuz. Aynı yönde sesli ikazla hedefe girdiğinde şu şekilde, mesela karşıda gerçekten bir hedef var zaten aşağıda derede. Oraya doğru sinyalimizi, manyetik takılmamızı şu an yapıyor cihaz. Şimdi hassasiyet modunu arttırdım. iki numaralı hassasiyette. Şu an herhangi bir sinyal alamadım. Biraz daha yükseltiyorum ayarı. Az daha kısıyoruz. Durduk yere bağırmayacak. Manyetik olarak gördüğünüz gibi takılmakta fakat sesli ikaz alamıyoruz. Evet, bir tane küçük aldık. Gene aldık. Hem manyetik olarak takılması gerekiyor hem de sesli ikaz olarak size aynı yönde sinyal vermeli.
Şimdi bir numaralı hassasiyeti faaliyete soktum. Hedefe bakmıyorken hedef buradaysa siz başka istikamette ayarlıyorsunuz. Şimdi dönüyorum hedefe doğru. Evet, şu an sinyali yakaladı. Anten de takılıyor. Ötüyor gördüğünüz gibi. Sağa da gitsem sola doğru kendini zaten kasıntılandırıp o istikameti göstermeye devam ediyor. Hem manyetik alan hem de sesli ikazı aynı yönden almayı başarıyorsanız bu istikamete doğru gideceksiniz. Şimdi örnek veriyorum. Hedefe doğru gittiniz. Biraz antenleri kısarak anlatacağım. Hedefe doğru gittiğimizde örnek olarak gösteriyorum. Yürüdünüz, hedefin üzerinden geçtiniz. Ben kendim yapacağım bu işlemleri. Şu şekilde geçtiğinizde şu yan dönüşü yaptığında hedef ayaklarınızın arkasında kalmış olur. Antenin dönüşü gerçekleştirdiği yere bir işaret bırakıyorsunuz. Daha sonra ters istikamette tekrar bunu yürüyorsunuz. Bu istikamete geldiğimizde anten tekrar şu dönüşü yaptığında ikisinin arası hedefin merkez noktası. Eğer bu bir buçuk metreye kadar bir mesafe ölçüsünde ölçü verirse size bu yüzeyde bir malzeme. Yaptığımız testlerde de görürsünüz zaten. Yüzeye yakın hedefleri yakaladık. Birkaç tane derin hedefimiz oldu. Bunların çekimini gerçekleştirmedik. Çünkü kazamayacağımız şekilde bir derinliklerdeydi bunlar. Zaten tarla sahipleri geldiği için çalışmalarımızı sürdüremedik. Ee, daha sonra tespit gerçekleştikten sonra merkez noktasına gelirsiniz. İki işaretin ortasında durduktan sonra herhangi bir yöne doğru, fark etmez. Neresi o an düzse. Mesela burası çalılık. Ben çalılığa doğru gidemem. Düz yer burası var. Buraya doğru gideceğim. Bu istikamete doğru gidiyorum. Antenler yarı seviyede kısık olacak bu arada. Merkezden uzaklaşıyorum. Geldim geldim yine aynı şekilde burada bu ölçüyü verdi. Dönüp bakıyorum. Maksimum bir buçuk metre uzaklaşmışım. Yani bir metreyi çıktığımız zaman ya da e, yüz yirmi santim uzaklaştım. Cihaz yüz santim yerden yüksekliğini toplam mesafeden çıktığımızda hedefin yüzeyde olduğunu anlamış oluruz. Bunun mesafesi arttıkça derinlik seviyesi artar. Derinlik seviyesini de arttıkça beş metreye beş metre belki baştan sona ölçümünü yaparsınız. Hedef iki buçuk metrede olmuş olur. Onun da merkezden dışarı ölçümünü yaptığınızda iki buçuk metre olarak hedef alıyorsanız gerçek hedefin derinliği bir buçuk metrede olarak değerlendirebilirsiniz. Gerekli saha ekipmanları ve cihazlarıyla da bu teyit ve onayları yaptıktan sonra kendiniz de iyice emin olduktan sonra bütün çalışmalarda gerekli çalışmayı yaparsınız. Ve ayrıca hedefi tespit ettikten sonra Hedefin burada olduğunu biliyorsanız hedefi solunuza alacaksınız. Kendiniz de sağ tarafta durup düz yürüyüşler gerçekleştireceksiniz. Hedef burada. Siz buradan geliyorsunuz. Anteniniz şu şekilde dönüş gerçekleştirdi. Daha sonra burada tekrar aynı çapraz paralel dönüşe dönüş yapıyorsunuz. Tekrar yürüyorsunuz. Anteniniz şu şekilde dönüşünü gerçekleştirdiğinde siz de dönüşü gerçekleştiriyorsunuz. Buranın karesini şu şekilde çıkartıyoruz ve merkezi belirlemiş oluyoruz. Gerekli ekipman ve cihazları getirerek hemen buranın önce V L F ile, daha sonra varsa pulse, varsa yeraltı görüntüleme sistemiyle çekimlerini yapıp değerlendiriyoruz. Tabi derinlik durumuna göre. Bu yüzeyde ise hiçbir şekilde pulse'ye ya da yeraltı görüntüleme sistemine ihtiyacınız yok. Hemen yüzeysel V L F dedektörü getirerek burada yüzey kontrolünü yaparak yüzeye yakın bir hedef varsa bunu kendiniz alabilirsiniz. Daha sonra atlatma usulümüz. Bir hedefe doğru sinyal alıp gittiğinizde hedefe doğru gidiyorsunuz ama hedefe giderken onlarca belki yüzlerce yere atılmış başka atık maddeler olabilir. Siz doğru bir şekilde sinyal alıp hedefe giderken anteniniz şu şekilde dönüş yapacaktır. Boşlukların üzerinden geçtiğinizde de bu dönüş gerçekleşecektir. Ama cihaz sizi boşluğa götürmez, hedefe doğru götürür. Tesadüfen üstünden geçebilirsiniz bir boşluğun. Bu şekilde olduğu zaman beş on metre arkasına geçiyoruz. Ne karşıdaki hedefe ne arkanızdaki hedefe, ara çapraza doğru tutuyoruz cihazı. Sonra sinyal aldığımız bu yönse eğer cihazımızı karşıya doğru tuttuğumuzda sesli ikaz verirse ve cihazın antenleri hala karşıyı gösterirse, sağdan sola yaptığınız, soldan sağa yaptığınız manyetik takılma da hala karşıda ve sesli ikaz alıyorsanız hedefiniz sizin karşıda. Arkanızdaki yerde ise başka bir hedef de olabilir. Onun da gerekli kontrollerini yaparak oradaki hedefi de alın. Diyelim ki karşımıza sadece bir hedef çıktı ve biz bir tane bir şey bulduk. Onu aldık. Ana hedefe doğru gittiğimizde de ciddi bir şekilde hedefin üstüne geldiğimizde anten şiddetli böyle bir dönüş yapacaktır. Yine aynı şekilde on metre arkasına geçiyoruz. on metre arkasına geçtikten sonra ne arkamızdaki hedefe ya da ne de karşıdan sinyal aldığımız yere cihazı tutmuyoruz. Yine ayarlıyoruz ara çapraza. Sinyal aldığımız yöne doğru cihazı hafif çeviriyoruz. Çevirdiğimizde cihaz sesli ikazı karşıya verip ama antenler şu şekilde geriye doğru atarsa anlayın ki son sinyale varmış oldunuz. Geriye dönersiniz. Tespit ettiğiniz noktayı karesini çıkarırsınız. Metre boydan boya ölçümünü alırsınız. Derinliğinin tespitini yaparsınız ve diğer ekipman cihazlarla buranın kontrolünü gerçekleştirdikten sonra e, gerekli çalışmayı yapmış olursunuz.
Ve e, arazide karşılaşabileceğiniz diğer metal türleri olarak da çürümüş, paslanmış teneke, incelmiş, çürümüş, kabuk katmanı atmış büyük demir parçaları. Büyük demir parçasını bulursunuz. Örneğin nal, örneğin çivi. Ama bunun yüzeyinden bir katman kabuğu atmışsa bu cihazı kandırabilecek bir sinyal üretebiliyor. Eğer etrafta ciddi anlamda başka metal yoksa cihazın seçeceği tek metal o olur. Veya en yakınınızda oysa yine onu seçer. Bu şekilde tespitlerini yaptığınız zaman yüzde elli şansınız var. Tespit ettiğiniz yerde muhakkak metal bulacaksınız ama çıkacak metal konusunda yüzde elli şansınız var. Ya anlattığım kötü nesnelerden çürümüş, paslanmış teneke, içki şişesi kapakları, açma halkası veya alüminyum tarzı mıknatısa yapışmayan metal türlerinin tamamına rastlayabilirsiniz. İkinci planda da altın, gümüş, bakır, bronz, pirinç, alüminyum vesaire gibi diğer metallere de rastlarsınız. Ama en kötü rastlayacağınız malzemeler çürümüş, paslanmış teneke, büyük bir çivi, çivinin üstünden katman kabuk atmış veya çürümüş başka bir zer gibi ince dökülmüş demir veya açma halkası, kutu kolanın çürümüşü, bunun gibi metaller cihazı kandırabilecek şekilde sinyal üretmektedir. Bunun matematiksel bir kural olduğunu hatırlatırım. yüzde elli şansınız var. Cihazın tespit ettiği yerde demir bile dese cihaz, siz kazın ve oradaki nesnenin ne olduğunu görün. Benim cihaz hakkında anlatacaklarım bunlar. Hepinize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Bugünkü çalışmalarımızda fazla ilerleyemedik. Tarla sahiplerinin e, tarlalarına gelmesinden dolayı. Bu sebepten dolayı sadece iki tane çalışma yapabildim. Onu da zaten bu videodan sonra izleyeceksiniz. Saygılar, selamlar, görüşmek üzere.